Bir süredir çöp atma konusunda gerçekten duyarsızlaştı bu toplum. Özellikle sahil kenarlarında gördüğüm zaman daha çok içimi acıtıyor. Yani çöp kutusunu görüyorsunuz. Onun 1 metre, 2 metre yanında yerde bir pet şişe görüyorsunuz. Karton bardak görüyorsunuz. Bir ambalaj görüyorsunuz. Yani o çöpü alıp da 1 metre, 2 metre ilerleyip o çöp kutusunun içine atmıyoruz. Özellikle sahillerde daha çok içim acıyor. Yani o çöpü orada, o ambalajı, o kağıdı, o pet şişeyi gördüğümde o rüzgarla onun denize gideceğini düşünmek yani beni çıldırtıyor. Özellikle turistik mekanlarda yabancıların, misafirlerin olduğu, turistlerin gezdiği ortamda yani o insanların bu ülkeye dair edinecekleri olumsuz bir düşünce yani gerçekten üzüyor beni. Ama nedense biz devlet kanalımızda, iktidara yakın kanallarda, muhalefet kanallarında hiçbir şekilde bu toplumu ileriye taşıyacak, eğitecek, kentlilik bilinci aşılayacak hiçbir çabada bulunmuyoruz. Bu böyle gelmiş, böyle gidiyor. Kimsenin de umru değil aslında hani böyle şeyler. Hatta çok eminim bunu sokakta falan da bazen anlattığım zaman o hissiyata kapılıyorum. Yani ya senin de işin gücün yok, buna mı takıldın ya, bu mu sorun tepkisi alabiliyorum. Evet, sorun bu. Maalesef belki neslim tükendi ve belki benden başka kimsenin umru değil ama aslında çok önemli bir sorun. Türkiye'nin imajı için de önemli bir sorun. Bu toplumun gelişmişlik düzeyini gösteriyor olması yüzünden de hem üzücü hem ciddi bir sorun. Bunu nasıl giderebiliriz? Tabii ki en temelinden iyi, güzel bir milli eğitim sistemiyle giderebiliriz. Bir de toplumu çeşitli kanallar vasıtasıyla bilgilendirerek bunu yapabiliriz. Sanatçılarımız seçim zamanlarında siyasete çok böyle ilgi duyuyorlar. Biraz da hani toplumu yönlendirici yönde çabalar sarf etseler, bunları anlatsalar. Belediyelerimiz kimi zaman yaptıklarını anlatıyorlar billboardlarda. Hani arada bir işte ya bir İstanbullu yere çöp atmaz. Biz Ankaralıyız. İşte çevremizi temiz tutarız. Hani bir çaba sarf etsek de hani bu toplumu biraz daha medeni, daha ileri bir noktaya götürsek.